Mehdi cemaatinde münafıkların hepsi elenir mi?
E, rivayetlerde öyle görünüyor. Yakışıklı Hazreti Ali de öyle diyor. Münafıklar önce e, buğdaya musallat olan kurtlar gibi musallat olurlar. Kurt biliyorsun görünmez, gizlidir, içeri girer. İğrençtir yani, pistir. Ve içten ona zarar verir buğdaya. Ve diğer buğdaylara zarar vermemesi için atılır o. Ama yine orada bir iki tane kalır münafık. E onlar da yine öyle çoğalır, zarar verir. E onlar da atılır. Üç kere olacak diyor bu Hazreti Ali. Yani üç aslında çok anlamına geliyor. Defalarca olacak. En sonunda sağlam buğdaylar kalacak diyor.
İnşallah.
Yani münafıkların zarar veremediği sağlam buğdaylar kalacak. Zaten Kur'an'da da buğdaya benzetiyor ya, kök salmıştır, yükselir, başak verir, açılır.
Evet.
Yani Kur'an'a uygun bir üslup kullanılmış. Ramuzul Ehadis'te Peygamberimiz diyor ki, İmam Mehdi'nin ordusu talebeleri zaman zaman darbeler yiyecek. Zaman zaman darbeler yiyecek. Zaman zaman o çetin görevi üstlenmemek, bak zaman zaman o çetin, o çetin görevi üstlenmemek, rahatlık meyli, can ve mal mevki korkusu gibi çeşitli sebeplerle kendisinden ayrılanlar olacaktır diyor Mehdi'den. Bak, Hazreti Mehdi'nin ordusu, talebeleri zaman zaman darbeler yiyecek. Kim bunu diyor? Peygamberimiz söylüyor. Zaman zaman o çetin görevi üstlenmemek, rahatlık meyli, can, mal, mevki korkusu gibi çeşitli sebeplerle Mehdi'den ayrılanlar olacaktır. Ramuzul Ehadis sayfa kırk yediye, evet bir de sayfa dört yüz yetmiş altı. Bakın ezberlemeniz için söylüyorum. Hazreti Mehdi'nin ordusu, talebeleri zaman zaman darbeler yiyecek. Zaman zaman o çetin görevi üstlenmemek. O çetin biliyorsunuz görev. O çetin görevi, o çetin görevi üstlenmemek için, rahatlık meyli için, sırf rahatlık için, can korkusundan, mal korkusundan, malımı kaybederim ve mevki korkusundan, beni duyarlar, belki oradan atarlar, okuluma gidemem, işimden olurum, işinde mahalleden işte baskı gelir, ailemden baskı gelir korkusu gibi çeşitli sebeplerle kendisinden ayrılanlar olacaktır diyor Mehdi'den. Ramuzul Ehadis'te Mehdi topluluğundan eleneceksiniz diyor Peygamberimiz. Tıpkı altının elendiği gibi ve tıpkı altın gibi ayıklanıp saflaşacaksınız. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani, Gaybetü Numani, sayfa iki yüz altı.
Sonra İstanbul şehri sakinleriyle beraber üç defa sallanacak. Bunun üzerine İstanbul'da bulunan münafık erkekler ve kadınlardan hiç kimse kalmayıp hepsi Mehdi'nin yanından gidecekler. Ve böylece demirci körünün demirin kirini pasını giderip attığı gibi İstanbul'da pisliğini yani habis insanları, münafıkları dışına atacak ve o güne kurtuluş günü denecektir. İbn-i Mace cilt sayfa e, cilt on sayfa üç yüz otuz bir üç yüz otuz beş. Hazreti Cabir'den rivayet edilmiş. Bu iş Mehdi'den ayrılanlara rağmen muzaffer olarak devam edecektir. Muhaliflerin ve ayrılanların Mehdi'ye zararı olmaz. İstediği kadar muhalif olsun, istediği kadar ayrılsın, havalara taklatsın, tavuğuna yapıştırsın orasını burasını, zararı olmaz diyor Peygamberim. Ne zaman? bin dört yüz sene önce. Ramuzul Ehadis sayfa dört yüz seksen yedide.